Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ekran kaydı programımızı çektik, bitti. Fakat şöyle bir sıkıntımız olacaktır muhtemelen. Arka planda böyle cızırtılı sesler olacaktır. Hani kulağı rahatsız edecek derecede. Şimdi bunu göstereceğim size. Bakın.
Arkadaşlar merhaba. Bugün size bilgisayar ekranı
Bakın. Arka planda gürültülü bir ses geliyor böyle. Bugün o gürültülü sesi kapatacağız. Onu nasıl yapacağız bunu göstereceğim size. Bakın iki tane bir ses ve video dosyamız var. Bunu şöyle yapacağız. Bakın şurada audio effect kısmı var. Eğer yoksa mor kısmına tıklayıp burada da farklı seçenekler gelecektir zaten. Audio effect kısmında tıklıyorsunuz. Bakın gürültü kısmı var burada. Eğer bunu basılı tutup üzerine doğru getirdiğinizde bir üstteki için bir de alttaki için getirdiğinizde bakın şu an sesi fark edeceksiniz. Arkadaşlar merhaba. Bugün size bilgisayar ekranı üzerinde ekran kaydı nasıl alınır onu göstereceğim. Evet, şu an fark etmişsinizdir siz de. Burada bilgisayar üzerinde aldığımız ekran kaydını arka planda olan gürültüleri kapatmak için kullandık. Tekrardan görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyorum.